Karşınızda hibrit teknolojisiyle yakıtı koklayan 4. nesil yeni Honda Jazz. Yeni Honda Jazz'ın Türkiye'de satışa sunulan seçeneklerine baktığımızda standart versiyonunun yanı sıra Jazz Crosstar'da listede olduğunu görüyoruz. Jazz Crosstar arttırılan yerden yükseklik, entegre tavan rayları, farklı ızgara tasarımı, çamurluk ve eteklerdeki plastik eklentiler gibi detaylarıyla standart versiyondan ayrılıyor. Donanım seviyesi olaraksa sadece Executive paketi karşımıza çıkıyor. Yeni nesil modelin iç mekanı Honda'nın yeni tasarım stratejisi doğrultusunda sade ve modern yapıya sahip. İki kollu direksiyonun hemen arkasında 7 inç TFT dijital gösterge ekranı yer alıyor. Merkezinde ise dikey konumlandırılan havalandırma menfezlerinin arasında yer alan 9 inç bilgi eğlence ekranı mevcut. Klima kontrolleri de bu ekranın altındaki fiziksel düğmeler üzerinden yapılıyor. Güvenlik tarafına baktığımızdaysa yeni Honda Jazz'ın bu alanda iddialı olduğunu görüyoruz. Otomobilde hava yastığı sistemi, Honda'nın ACE gövde yapısı teknolojisi ve Honda Sensing sürüş destek sistemi dahil olmak üzere pasif ve aktif güvenlik sistemleri sunuluyor. Yeni Jazz'daki 10 hava yastığından biri olan ve sürücü koltuğunun sırtlığına monte edilen bu yeni hava yastığı yandan çarpma anında sürücü ile yolcu arasındaki doğrudan teması önlüyor ve çarpma etkisinin azalmasını sağlıyor. C sütunu veya kapı bölgesindeki olası bir yandan çarpma anında arka koltuk yolcusunu korumak üzere devreye giren çift aşamalı arka koltuk EyeSight hava yastığı sisteminin de sunulduğu yeni Jazz'da çarpışma önleme fren sistemi, uyarlanabilir hız sabitleme sistemi, şerit takip sistemi, yoldan çıkma önleme sistemi, trafik işareti tanımlama sistemi ve otomatik uzun far yardımcısı gibi özellikler de yer alıyor. Arka çapraz trafik uyarısı ile desteklenen kör nokta bilgi sistemi de Executive donanım seviyesinde standart olarak sunuluyor. Yeni nesil Jazz ailesinin tamamında hibrit motor dinamiklerini merkezde görüyoruz. Geçtiğimiz süreçte verileri açıklanan bu hibrit düzeneğinin merkezine 1.5 litrelik i-VTEC benzinli motoru konumlandıran Honda, elektrik motorları ile birlikte ortaya yaklaşık 110 beygir güç ve 253 tork değerlerini çıkarıyor.
Jazz Hibrit'in bu kombinasyonla birlikte sıfırdan 100'e hızlanmasını 9.4 saniyede tamamlayabildiğini ve maksimumda saatte 175 km hıza çıkabildiğini görüyoruz. Aracın ekonomi sürüş karakteri ise kullanıcıları memnun edecek seviyede. Yapılan testler sonucunda fabrika verisi olarak 100 kilometrede sadece 3.4 litrelik ortalama yakıt tüketen bir Jazz versiyonuyla karşı karşıyayız. Yeni Jazz'da artan iç hacme paralel olarak kullanım alanları da ileriye taşınmış. Koltukların kullanım şekline bağlı olarak bagaj hacminin 298 litre ve 1205 litre arasında değiştiği bir deneyim kullanıcıları bekliyor. Yeni Jazz'ın modern bir görünüm sunan kaliteli malzemeler ve yumuşak dokunma hissi uyandıran yüzeyleri fark yaratırken aynı zamanda kullanıcı odaklı konsolun ince ve yatay tasarımı geniş bir görüş alanı sağlıyor ve kabin içi ferahlık hissini güçlendiriyor. Yeni Jazz Hibrit'in normal satış fiyatı 310.000 TL. ÖTV'siz satış fiyatı ise 173.000 TL. Crosstar versiyonunun normal satış fiyatı 320.000 TL. ÖTV'siz satış fiyatı da 178.000 TL'ye denk geliyor. Dünya otomobil piyasasının geleceğin yakıt teknolojisi olan hibrit ve tamamen elektriğe döneceğini düşünürsek, hem teknolojik bir aile otomobili olsun hem de fazla yakmasın diyorsanız bu aracı düşünebilirsiniz. Tekerinize taş değmesin.